Alışılagelmiş açık dünya yapısını tamamen değiştiren, insanların içindeki macera duygusunu tekrardan hissettiren The Legend of Zelda Breath of the Wild ve çıtayı aşarak arşa kadar çıkartan The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Bu iki oyun ile birlikte Zelda serisi ülkemizde de bilinirlik kazanmıştı. Sadece keşfetmesi eğlenceli açık dünyasıyla kalmayıp farklı oyun mekanikleriyle de Breath of the Wild dünya çapında bir meta yaratarak 2017'den sonra çıkan çoğu oyuna ilham kaynağı oldu. Oyunların zirve seviyesinin bu olduğunu düşünürken 2023 yılında Nintendo serinin yeni bir oyununu daha çıkardı. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Hepimizi büyüleyen, nasıl yapıldığına inanamadığımız bu oyun serisi aslında geçmiş yıllarda da aynı duyguları çoğu oyunculara hissettirmişti. Bu oyunları daha fazla övmeden önce gelin serinin ilk çıkış tarihine geri dönelim. 1986 Şubat yılında Japonya'ya özel olarak Famicom konsollarına Legend of Zelda çıkışını yaptı. Ardından bir yıl sonra NES konsollarına da gelerek dünyaya açıldı. Legend of Zelda'nın hikayesi oldukça klasik bir temel üzerine kurulmuştu. Hyrule Krallığı'nın prensesi olan Zelda'nın kötü karakteri olan Ganon tarafından ele geçirilmesine ve ismi Link olan cesur şövalyenin Zelda'yı kurtararak Hyrule Krallığı'nı karanlıktan kurtarmasını konu alıyordu. Oyundaki ana hedefimiz ise efsanevi bir güç kaynağı olan Triforce'un parçalarını kötü adam Ganon'dan önce bulmaya çalışmamızdı. Oyun bir aksiyon macera türünde olmasına rağmen dönemine göre çok fazla inovatif düşünce ve oynanış içeriyordu. O yıllarda popüler olan Super Mario Bros. Gibi lineer bir oyun tasarımına sahip değildi. Oldukça geniş bir açık dünyaya sahipti. Oyuncular kendi istedikleri yollardan giderek bulmacaları çözebilir, zindanları keşfedebilir ve dünyayı özgürce gezebilirlerdi. Ayrıca farklı eşya ve ekipmanları kullanarak gizli yollar açıp farklı yerlerde keşfedebiliyorduk. Bu sayede o dönemde olmayan özgürlük ve keşif hissini Nintendo firması oyunculara sunmuştu. Oyunun yapımcısı Shigeru Miyamoto, efsane besteci olan Koji Kondo ile Zelda'nın müzikleri ve ses efektlerini de çok iyi yaparak oyunculara bu dünyanın atmosferini iyice sokmuştu. Legend of Zelda, yenilikleri ve farklı oyun tasarımları sayesinde oyun endüstrisinin sektör standartlarını belirleyen bir yapım oldu. Oyuncular ve eleştirmenler tarafından son derece iyi karşılanarak dünya çapında 6,5 milyon satış sağladı ve NES'te en çok satan 6. oyun listesine girdi.
Bunları biliyor muydunuz?
Oyunun yaratıcısı Shigeru Miyamoto'nun açıklamalarına göre Link'in tasarımını Peter Pan'dan ilham alarak yaptığını söylemişti. Uzun bir şapka, elflere benzeyen uzun bir kulak, yanındaki koruyucu perileri ve giydiği kıyafetlerden bu benzerliği görebilirsiniz.
1987'de Zelda 2 The Adventure of Link ilk oyunun devamı olarak çıkışını yaptı. Oyunun yapımcılığını serinin yaratıcısı olan Shigeru Miyamoto ve oyunun hikayesini ve tasarımında önemli rol alan Takashi Tezuka üstlendi. Bu yeni oyunda farklı olarak daha çok hikaye ağırlıklı ilerliyordu. Dünyada daha fazla NPC'ler vardı. Onlarla konuşabiliyor, olaylar hakkında bilgiler alabiliyorduk. Oyunun hikayesi ise ilk oyundan birkaç yıl sonraya konu alıyordu. Ganon'un yenilgisinden sonra Prenses Zelda büyüye maruz kalarak sonsuz bir uykuya dalmıştı. Impa karakteri Link'e prensese uyku büyüsünün yapıldığını, bu büyüden de yalnızca bizim, yani Link'in kurtarabileceğini söyledi. Prenses Zelda'yı kurtarmanın tek bir yolu vardı. O da Hyrule Kalesi'nde mühürlü olarak tutulan Triforce'un parçalarını bulup tekrardan etkin hale getirmekti. Bu parçalar zindanların farklı bölgelerinde saklanmıştı. Her birinde farklı bulmacalar, zorlu seviyeler ve düşmanlar vardı. Oyunun sonunda ise kendi gölgemizle son savaşımızı yaptıktan sonra artık Triforce'un bütün parçalarını elde ederek Prenses Zelda'yı uyku büyüsünden kurtarmıştık. Seri sadece hikayesiyle değil, oynanış ve görsellerde de önemli değişikliklere gitmişti. İlk oyunda tepeden baktığımız izometrik bir oynanış yerine side scrolling, yani yana kaydırarak ilerlediğimiz daha lineer yapıda bir oyun vardı. Bu sefer Zelda 2'deki düşmanlar daha agresif ve zorlayıcıydı. Ayrıca Link karakteri yendiği düşmanlardan deneyim kazanarak becerilerini de yükseltebiliyordu. Bazı oyuncular tarafından bu kadar yenilik ve zorlayıcı bir oynanışa sahip olması karışık eleştirilere yol açsa da zamanla serinin sevilen oyunlarından biri olarak kabul edildi ve dünya çapında 4.3 milyon kopya satarak NES'te en çok satan 8. oyun listesine girdi. 1991 yılında The Legend of Zelda: Link of the Past Japonya'ya özel Super Famicom'a, ardından ise SNES'e gelerek dünya çapına çıkışını yaptı. Yeni konsolun gücünü de kullanarak detaylı manzaralar, harika gözüken renkler gibi grafiksel olarak yükseltme yaşamıştı. Oyuncular Light World ve Dark World adlı iki farklı boyuta seyahat edebiliyorlardı. Bu sayede oyunun bulmacalarına ve düşmanlarla mücadeleye ekstra bir derinlik katmıştı. Önceki oyuna nazaran içi karmaşık ve büyük zindanlarıyla oyunun haritası ve dünyası büyümüştü. Oyun, Prenses Zelda'nın kötü bir büyücü olan Agahnim tarafından kaçırılmasını ve Hyrule Krallığı'nın bir lanet getirmesiyle başlar. Artık çaresiz kalan Prenses Zelda, Link'e uykusunda seslenir. Prensesin çağrısını duyan Link, uykusundan bir an önce uyanır, Hyrule Krallığı'nı ve Prenses Zelda'yı kurtarma görevine hemen başlar.
Wake up to reality.
Ayrıca 2023'te ve diğer oyunlarında gördüğümüz Master Sword ilk olarak bu oyunda da karşımıza çıktı.
The Legend of Zelda Link of the Past, serideki önceki oyunlarından ayıran detaylı hikayesi ve grafikleriyle bu oyun serisinin en sevilenlerden biri olarak kabul edildi. Dünya çapında 4.6 milyon satış sağlayarak NES'te en çok satan 7. oyun listesine girdi. Ayrıca 2002 yılında Game Boy konsollarına ekstra genişleme paketiyle birlikte tekrardan çıkışını yapmıştı. O oyuna ise birazdan değineceğiz.
Bunları biliyor muydunuz? Oyunun yaratıcısı Shigeru Miyamoto, ünlü yazar Scott Fitzgerald'ın eşi olan Zelda Fitzgerald'ın adını duyduktan sonra yapacağı oyunun ismi Zelda koymaya karar verdiği söyleniyor.
Link's Awakening, Zelda serisinin diğer oyunlarından farklı olarak Hyrule Krallığı ve Triforce gibi klasik şeyleri içermiyordu. Link'in tamamen başrol olduğu kendi macerasını anlatıyordu. Link, Hyrule Krallığı'nı kurtardıktan sonra gemisiyle birlikte denize açılmıştı. Birden şiddetli bir fırtına çıktı ve Link'in gemisi batmıştı. Marin adlı karakter tarafından kurtarıldıktan sonra Koholint adasında uyandı. Link, adadan ayrılmanın tek yolunun Windfish olarak bilinen dev bir balinayı bulması olduğunu öğrendi ve hemen onu bulmak için maceraya atıldı. Oynanışı ve mekanikleri her ne kadar güzel olsa da siyah beyaz bir oyun olmasından dolayı dünyayı çok iyi yansıtmadığı için potansiyeline tam ulaşamadı. Neyse ki 1998 yılında Nintendo Game Boy Color'a renkleri eklenmiş şekilde çıkışını sağladı. Game Boy'da 3.8, Color'a eklenmiş versiyonunda ise 2.2 milyon satış sağladı. 2019 yılında Nintendo Switch'e bu oyunun bir remake versiyonu daha eklendi. Orijinal versiyonunu koruyan çok tatlı grafiklere sahip bir yeniden yapımdı. Bu versiyon o kadar çok sevilmişti ki döneminde çıkan versiyonlarını da geçerek 6.4 milyon satış sağladı. 100 üzerinden 99 alan Zelda serisinin en beğenilen oyununa geldik. Karşınızda The Legend of Zelda Ocarina of Time. Uzun süren bir 5 yıl sonra 1998 yılında Zelda Ocarina of Time Nintendo 64 konsolları için çıkışını yaptı. Kahramanımız Link, Kokiri Ormanı'nda yaşayıp büyümüş olan bir çocuktu. Kokiri Ormanı'nda herkesin koruyucu bir fairisi vardı. Yani Türkçe ismiyle perileri. Fakat genç kahramanımız Link'in henüz bir perisi yoktu. Hyrule Kalesi'nin tehlikede olduğu o dönemde Büyük Deku Ağacı bu kötülüğü yenmenin ve Hyrule Kalesi'nin son umudu olan kahramanımız Link'e güveniyordu. Bu zorlayıcı göreve tabii ki tek başımıza çıkamazdık. Deku, Navi ismindeki periyi bize rehber etmesi ve koruması için görevlendirdi. Artık yolculuğumuzda yalnız değildik. Koruyucu perimiz olan Navi de bize eşlik ediyordu. Kötülüğün kralı olan Ganondorf, Triforce gücünü ele geçirip Hyrule Krallığı'na hükmetmek istiyordu. Biz de Ocarina adlı zamanı kontrol etmemizi sağlayan büyülü bir flüt ile kötü karakter Ganondorf'u durdurmaya çalışıyorduk. Oyun zamanında yeni yeni popüler olan 3D mekaniğini tekrardan ele alarak çok daha başarılı bir şekilde yeniden yapmıştı. Ayrıca çoğu oyunda gördüğümüz düşmanlara kilitlenme özelliğinin temelleri de bu oyunda atılmıştı. Ocarina of Time'ın müziği yine Koji Kondo tarafından bestelenmişti. Efsane besteci bu oyunla birlikte ikonik olan çok güzel şarkıları da bizlerle buluşturdu.
Gene her zamanki gibi oyun standartlarını belirleyen Zelda serisi bu oyun ile birlikte hem ticari hem de eleştirisel olarak çok üst bir düzeye yükseldi. Oyun şu an Metacritic'te 100 üzerinden 99 alarak dünyanın en beğenilen oyunu oldu. Ticari olarak ise 7.6 milyon kopya satarak Nintendo 64 için en çok satanlarda 4. sıraya girdi. Zelda serisinde ise en çok satan 4. oyun oldu.
Bunları biliyor muydunuz? Zelda Ocarina of Time'da gördüğünüz ocarina müzikal aleti gerçek hayatta da var ve sesi çok güzel. Gelin birlikte dinleyelim.
Zelda Majora's Mask 2000 yılında Nintendo 64 için çıkışını yaptı. Zelda Ocarina of Time'ın ardından Termina adındaki bir bölgede Link'in kötü bir maskenin gücüyle 3 günlük bir kıyamet döngüsüne hapsolmasını konu alıyordu. Büyük maskenin kullanıcısı olan Majora'yı durdurmak ve Termina bölgesini kurtarmaya çalışıyorduk. Bu macerada ise Link'in kullandığı maske sayesinde farklı yetenekler kazanabiliyorduk. Yani bu oyunda ise oyun mekaniğimiz maske üzerinden ilerliyordu. Hikayesi daha korkunçtu. Müzikleriyle de bu atmosferi destekleyerek oyunun temasını bayağı bir karanlık yapmışlardı. Ticari olarak ise 3.3 milyon satış sağlayarak Nintendo 64'te en çok satan 12. oyun listesine girdi. Zelda Oracle of Ages ve Oracle of Season birbirine bağlı iki oyun 2001 yılında Game Boy Color'a çıkışını yaptı. Link, Oracle of Ages'ta Harp of Ages eşyası ile geçmiş ve şimdiki zaman arasında seyahat edebiliyordu. Oyunun bulmacaları ise zamanı kontrol ettiğimiz eşyanın üzerine kurulmuştu. Yani bulmacaları çözerken çok fazla zamandan faydalanıyorduk. Aksiyon olarak ise Oracle of Season'dan daha az aksiyona sahipti. Oracle of Season'a gelecek olursak Rod of Season eşyamız ile mevsimler arasında geçiş yapabiliyorduk. Tahmin edeceğiniz üzere bu oyunun bulmacaları da mekaniğimiz olan mevsimleri değiştirmek üzerineydi. Aksiyonu ise ilk oyundan daha fazlaydı. Bu iki oyun Game Boy Color'da 4 milyona yakın kopya sattı.
Bunları biliyor muydunuz? İlk çıkan Legend of Zelda oyununda save sistemi yoktu. Yani oyunu kapatıp açtığınızda oyuna sıfırdan başlıyordunuz.
2002 yılında Zelda Four Swords Game Boy Advance'e çıkışını yaptı. Geçen yıllarda değindiğim üzere ayrıca 2002 yılında Game Boy konsollarına ekstra genişleme paketiyle birlikte tekrardan çıkışını yapmıştı. O oyuna ise birazdan değineceğiz. A Link of the Past oyununun genişletilmiş bir versiyonuydu. Nintendo, Zelda serisinde ilk defa multiplayer özelliğine sahip olan oyununu yapmıştı. Kötü büyücü Vaati, Prenses Zelda'yı kaçırmıştı. Arkadaşlar, karakterin ismi Vaati bu arada. Link'in ruhu kötü bir büyüyle dört parçaya bölünür ve oyunun multiplayer kısmı burada devreye girer. Tekrardan bir parça halinde olmak ve Prenses Zelda'yı kurtarmak için hep birlikte kaybolan rubeleri zindanlarda bulmaya çalışıyorduk.
Her bir zindan bulmaca ve zorlu düşmanlar içeriyordu. Aynı zamanda bazı bulmacalarda arkadaşlarımız ile birlikte işbirliği yapmamız gerekiyordu. Oyunun sonunda Link'in ruhu ve Prenses Zelda kurtarılıyor, Hyrule Krallığı barışa kavuşuyordu. Game Boy Advance'de ise 2.8 milyon kopya satış sağladı. Gene aynı yıl Zelda Wind Waker GameCube platformuna çıkışını yaptı. Bu oyun ilk olarak 2000 yılında trailer ile karşımıza çıkmıştı. Yenilikçi yapısıyla bilinen Zelda serisine ters olduğunu düşünen Nintendo, bu sahnenin daha çok Ocarina of Time oyunundaki gibi olduğunu fark edince bütün projeyi komple değiştirdi ve grafiklerini daha cartoon, çizgi film tarzında yapmaya karar aldılar. Bu değişimden sonra oyuncular pek de memnun olmadı. İlk trailer'daki epik ve gerçekçi görünümün geri gelmesini istediler. Ancak zamanla oyunun tarzının denizde keşif yapma temasına uyduğunu düşünerek olumsuz yorumlar olumlu yorumlara evrildi. Oyun bir sürü adanın olduğu Hyrule Krallığı'nın zamanla unutulmuş ve okyanusun altında kaldığı bir dönemde geçiyordu. Farklı adalardaki bulmacaları çözüp oradaki düşmanlarla kapışıyor ve zindanlarda ilerleyip görevleri tamamlıyorduk. Evrenin çoğunun sudan oluştuğu bir temada olduğu için gemimizle de rahat bir şekilde gezebiliyorduk. Bu sefer farklı olarak klasik Prenses Zelda'nın üstüne bir de kız kardeşimiz Ariel'da kaçırdıkları bir senaryoda geçiyordu. Zelda serisinin en çok bilinen kötü adamı Ganondorf'u durdurarak Prenses Zelda ve kız kardeşimiz Ariel'ı kurtarmaya çalıştığımız bir macerayı oynuyorduk. Oyun 4.4 milyon satarak GameCube'de en çok satan 4. oyun sıralamasına girdi. 2013 yılında ise oyunun HD versiyonu Wii U için çıkışını yaptı. Bu arada grafikler gerçekten HD versiyonu ile çok güzel olmuş. Ya bu cümleyi de sürekli <laughs> söylüyorum ama gerçekten remake'leri çok iyi yapıyorlar. Görünüş olarak. Onun dışında mekanik olarak çok bir şey eklediklerini söyleyemem. 2004 yılında Four Swords Adventures GameCube için çıkışını yaptı. 1991 yapımı Link of the Past'e çok benziyordu. Gene multiplayer şeklinde oynayabiliyordunuz. Fakat bu sefer bir farklılık vardı. Bütün Link varyasyonlarını tek bir oyuncu kontrol edebiliyordu. Bu sayede multiplayer olan oyunu tek başınıza da bitirebiliyordunuz. Ticari başarısı ise çok iyi olmadı. Sadece 758 bin satış sağladı. Gene aynı yıl The Minish Cap Game Boy Advance için çıkışını yaptı. Link, Ezlo adında konuşabilen büyülü bir şapka giyiyordu. Bu şapka Link'e bazı özellikler kazandırmıştı. Şapkamız bizi küçülterek Minish yaratıklarıyla aynı boyuta getirebiliyordu. Oyundaki Minish ırkı minnacık tatlı bir ırktı. Bu ırkın yardımıyla birlikte Link, Vati'yi durduruyor ve Prenses Zelda'yı kurtarıyordu. Satışlarda ise 1.7 milyon kopya sattı.
Bunları biliyor muydunuz? Miyamoto ilk Zelda oyununu doğduğu kasabadaki mağaraları keşfederken hissettiği keşif ve macera duygusunu oyuna aktarmak istedi. Ve bu sayede Miyamoto, Zelda serisinin ana temeli olan keşif duygusunu ilk oyunuyla birlikte oyunculara yansıttı.
Ve Zelda serisinin en çok sevilen oyunlarından birine geldik. Zelda Twilight Princess. Oyun 2006 yılında Wii konsoluyla aynı anda çıkışını yaptı.
Oyunun sanat tasarımı ve renk paletlerinden anlayacağınız üzere daha karanlık bir yapıdaydı. Link yaşadığı köyün saldırıya uğramasıyla birlikte başka boyut olan Twilight Realm'e çekilir. Yani çekilmişti derken arkadaş bu zorlu olan bir şey yani isteyerek oraya çekilmiyor. Burada gizemli bir varlık olan Midna ile tanışıp birlikte karanlığa karşı bir mücadele veriyorduk. Amacımız Hyrule Krallığı'nın karanlığa bürünmesinden korumak ve Twilight Realm'in etkisinden kurtarmaya çalışmaktır. Ayrıca oynanış kısmında çok farklı bir mekaniğe sahiptik. Link istediği zaman kurta dönüşebiliyordu. Bu da oynanışı bayağı bir çeşitlendirmişti. Gerçekçi ve güzel gözüken grafikleri, animasyonlarındaki çeşitlilik, düşmanların ve zorluk derecesinin tatmin edici olması, inovatif yapılmış mekanikler ve eğlenceli savaş sistemi gibi birçok sebepten ötürü hem oyuncular hem de basın tarafından çok olumlu yorumlar aldı. Zelda serisinde 8.8 milyon ile en çok satan 3. oyun serisi oldu. Bir yıl sonra ilk defa Nintendo DS için Zelda Phantom Hourglass çıkışını yaptı. Oyun yapımcıları Nintendo DS konsolunun yeni özellikleri ve gücü sayesinde oyunun bulmacalarını çok farklı ve zorlayıcı şekilde dizayn edebilmişlerdi. Oyun, Link ve korsan arkadaşımız Tetra'nın birden ortaya çıkan Ghost Ship tarafından kaçırılmasıyla başlar. Oyunun hikayesi ise Link'in Tetra'yı kurtarmaya çalışması ve bu gizemli gemi Ghost Ship'in sırlarını ortaya çıkarmaya çalışmasında etrafında dönüyordu. 4.7 milyon satış sağlayarak Nintendo DS için en çok satan 17. oyun sıralamasına girdi. Arkadaşlar videonun kurgusunu yaparken bir şey fark ettim ve bunu araya girip söylemek istiyorum. Zelda serisi o kadar farklı şeyler denemiş ki. Yani bunu her oyunda siz de fark etmişsinizdir. Hiçbir oyun bir oyunun bir benzeri olmuyor. Elbet farklı bir şeyler yapmak istiyorlar. Mesela bu oyundaki şu özelliği görünce çok şaşırdım. Türkiye'mizde Nintendo kültürü olmadığı için bu tarz şeyleri ben hiç görmemiştim. A noktasından B noktasına giderken bile geminize nasıl bir şekilde gideceğini siz kalemle kendiniz çiziyorsunuz. Ve çizdiğiniz bu yolda ilerlerken de gerçek zamanlı oyunda görebiliyorsunuz. Mesela savaş mekaniğinde attığınız bumerangın yönünü siz çiziyorsunuz falan. Ya aslında baktığınız zaman çok fazla inovatif şeyler yapılmış. Belki Zelda serisinin bu kadar çok bilinmesinin en önemli sebeplerinden biri de yaratıcı olmaları. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Bunları biliyor muydunuz? The Legend of Zelda serisinde Link karakteri genellikle sessizdir. Link'in sessiz olması Shigeru Miyamoto'nun tercihidir. Bunun nedeninden biri Link karakteri ile daha iyi empati kurabilmeniz, kendi duygularınızı daha yoğun hissedebilmenizdi.
Zelda Spirit Tracks 2009 yılında Nintendo DS için çıkışını yaptı. Oyun genel olarak iki mekanikten oluşuyordu. İlk mekaniğimizde uzun süreler boyunca trenle birlikte seyahat edebiliyorduk. Bu mekanik başta zevkli gelse de zaman geçtikçe tekrarı biniyor, bomboş bir yolda ilerlediğimiz sıkıcı bir hal almaya başlıyordu. İkinci mekanik ise gene klasik Zelda oyunlarında olduğu gibi bulmaca çözüp zindanlarda ilerliyorduk. Zaten fark ettiğiniz üzere oynanış da bir önceki Zelda oyununa çok benziyordu. Ticari olarak ise Nintendo DS için neredeyse 3 milyon kopya satış sağladı. 2011 yılında Skyward Sword Wii konsolu için çıkışını yaptı. Bu oyunu oynamak için sadece bir Wii konsoluna sahip olmanız yetmiyordu. Link karakterinin kılıç sallama gibi özelliklerini daha detaylı yapabilmek için Wii Motion Plus aparatını da satın alıp kontrolcünüze takmanız gerekiyordu.
Para kazanmak için bilerek mi kontrolcüye koymadılar, yoksa gerçekten oyunun daha fazla sensöre ihtiyaç duyulacağı tahmin mi edilemedi bilmiyorum ama Nintendo'nun bu işten de iyi para kazandığını söyleyebiliriz. Oyunun bestesini Hajime Wakai ve önceki oyunlardan bildiğimiz Koji Kondo üstlenmişti. Bu oyunda çok fazla yeni mekaniklerimiz vardı. Kontrolcümüzle birlikte yeni dövüş mekanikleri, uçan bir yaratığa bindiğimiz bir bölüm, paraşütü andıran paraglide'ımız ve Breath of Wild oyunda gördüğümüz stamina barımız ilk defa bu oyunda eklenmişti. Ve bu kadar mekaniğin üstüne oyuncular ve basın tarafından olumlu yorumlarını aldı. Oynanışı tatmin edici ve hikayesinin derinliğiyle zevkli olsa da yaklaşık 30 saat boyunca bir çubuk sallamak oyuncuları yormuş olsa gerek. Neyse ki 2021 yılında Zelda Skyward Sword Nintendo Switch için HD versiyonunu çıkardı. Seçilebilen diyalog seçenekleri, Full HD'de 60 FPS modu, otomatik kaydetme ve en önemlisi ise artık Remote Play yapmadan el konsollarında oynayabilmemizi sağlamıştı. Oyunun orijinali 3.6 milyon, HD versiyonu ise 4.1 milyon satış sağladı. 2013 yılında Link Between Worlds Nintendo 3DS için çıkışını yaptı. Kötü karakter Yuga, Prenses Zelda'yı kaçırır ve onu Lorule adlı alternatif bir dünyaya götürüyordu. Oynanış olarak temeli yine eski Zelda oyunlarına dayansa da birkaç farklı mekanik de eklemeyi unutmamışlardı. Link boyaları kullanarak duvarlara yapışabiliyordu. Bu sayede 3D oynanıştan 2D oynanışa geçerek oyundaki bulmacalarda çeşitlilik sağlıyordu. Artık eşyaları satın almak yerine belli bir süre için kiralayabilmemizi sağlayan bir sistem de vardı. Ve bu eşyalar artık mana kullanmıyordu. Bunun yerine enerji çubuğu kullanarak eşyaları çok daha uzun sürelerce kullanabiliyorduk. Tabii ki de sınırsız değil arkadaşlar. Sadece enerjimiz manaya göre çok daha çabuk dolduğu için daha fazla kullanabiliyorduk. 3DS için 4.2 milyon kopya satış sağladı. 2 sene sonra gene 3DS için Zelda Triforce Heroes çıkışını yaptı. Zelda serisindeki en kötü oyun olduğunu söyleyebilirim. Hatta eleştirilere ve yorumlara bakarsak söyleyebiliriz. Evet, bu oyunda atlattıysak artık 2017 yılını domine eden ve sektörü değiştiren o 2000 TL'lik oyuna geldik. Bir dakika, 2000 lira mı? Şimdi ben 7 yıl önce çıkmış oyuna 2000 TL mi vereceğim? Bu sorundan da kurtulduysak artık oyun sektöründe yaşanan oyuna geçebiliriz. The Legend of Zelda Breath of the Wild. Oyunun mükemmel manzaraları, eğlenceli combat sistemi, size ortamı hissettiren ses dizaynları, harika bir şekilde bestelenmiş olan müzikleri ve bunların hepsini tatlı bir grafikle sunan harika büyük bir dünyası. Neredeyse haritanın her yerinde bir aktiviteyle karşılaşabiliyordunuz. Hatta bazen uzaktan bakınca düz arazi sandığınız yerlerde bile. Ve bu dünyayı evcilleştirdiğiniz atınızla birlikte istediğiniz gibi gezebiliyordunuz. Günümüzde oyunlarda sıkça gördüğümüz her yere tırmanabilmemiz, karakterin yanında çıkan stamina barı, yüksekten düşerken açtığımız paraglide, her yerinde keşfedilecek bir şey olan açık dünya yapısını Ve çok zevkli yemek yapma mekaniklerini çoğu oyunda artık görüyoruz. Ve işte bu gördüğünüz oyunlardaki mekaniklerin hepsinin temeli The Legend of Zelda Breath of Wild'da atıldı. Aksiyon macera kategorisinde zirve yapmış olan oyun sadece bunlarla kalmayıp insanı şaşırtan, belki de varlığını bile bilmediğiniz güzel mekanikler de eklemişti. Mesela yağmurlu bir havada yürüdüğünüzü düşünün arkadaşlar. Ailelerimizden hep duymuşuzdur. Oğlum demirlerden uzak dur, şimşek demirleri çeker. Bu oyunda ise üstümüzde demir bir zırh varsa aynı gerçek hayattaki gibi şimşekler üstüne çekiyor ve bize yıldırım çarpıyordu. Gene yağmurlu havada tırmanmaya çalışırsanız Link ıslaklıktan dolayı kayıyordu. Kalkanınızı yere fırlatıp sörf yapma, kıyafet ağırlığınıza göre hızlı yüzebilmeniz, tahta veya tutuşabilen maddelerle birlikte ateşi gördüğünüzde eşyaların alev alması, oyunda 4 mevsimin yaşanması, zamanı durdurma mekaniğiyle yapabileceğiniz bir sürü inovatif fikirle birlikte oyunda say say bitmeyeceğimiz özellikler vardı. Oyun toplamda 32 milyon satarak Zelda tarihinin en çok satan oyunu haline geldi ve dünya çapında multi platforma çıkmamış en çok satan oyunlar listesinde ise 8. sıraya girdi. Hazır satış sayılarını da söylediysek videomuz Breath of the Wild incelemesine doğru kaymadan gelin serinin son oyununa geçelim ve bu videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar, Zelda Breath of the Wild'ı alın, üstüne bir de Minecraft ekleyin, bir de üstüne hayalinizdeki fantastik Minecraft ekleyin ve bunların hepsini güzel gözüken bir grafik ve bir de hikaye örgüsüyle birleştirin. İşte karşınızda Zelda Tears of the Kingdom. 2023 yılında piyasaya sürülen Tears of the Kingdom, Breath of Wild'da gördüğümüz bomba yaratma, mıknatıs ile demir eşyaları kontrol etmek gibi mekanikleri değiştirip onların yerine çok daha farklı yeni mekanikler eklediler. Ultra Hand yeteneğimiz ile eşyaları istediğimiz gibi birbiriyle birleştirebiliyor ve hareket ettirebiliyorduk. Fuse yeteneğimiz ile kılıcımıza, kalkanımıza ve yayımıza oyundaki bütün objeleri birleştirebiliyorduk. Ascend ile tepedeki bütün yerlere çıkabiliyorduk. Resolve yeteneğimiz ile mekanikleri zamanın tersinde hareket ettirebiliyorduk. Ve son olarak yaptığımız build'leri Auto Build ile tekrardan uğraşmadan gene kullanabiliyorduk. Bu yetenekleri isterseniz benim gibi sadece bir araba yapabilirsiniz veya yaratıcılığınız ile bu manyak şeyleri de yapabilirsiniz. Ve bu oyun Minecraft gibi istersen yap, istersen yapma gibi bütün mekanikleri önümüze atmıyor. Size bu mekanikleri ve eşyaları kullanmaya teşvik edici çoğu şeyi de dünyaya eklemişler. Oyunun dünyası hem yeryüzü, hem yeraltı, hem de gökyüzü gibi 3 kısımdan oluşuyordu. Ve bu yerleri de boş arazi yapmak yerine özenle dizayn etmişlerdi. Şu an yeni bilgisayarım sağ olsun ilk defa oynamaya başladım. İlerleyen zamanda da kanalıma bir incelemesini çekmeyi düşünüyorum. Evet, bilgisayardan Zelda oynanmıyor ama Switch sahibi olduğum için onun kartuşundan modlayarak oynuyorum arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki içeriklerimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.